Herkese merhaba arkadaşlar. TYT videolarımıza köklü sayılarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu videomuzda neler öğreneceğiz? Bu videomuzda köklü sayılar nedir? Köklü sayılar üslü sayılara nasıl çevrilir? İşte köklü sayılarda 4 işlem gibi bilmemiz gereken temel şeyleri öğreneceğiz. Bunlar basit şeyler ama soruları çözmek için bize çok yardım eden şeyler. O yüzden bu formülleri, bu tanımları iyi bir şekilde anlarsak köklü sayılarla alakalı bütün soruları çözebiliriz. Köklü sayıları üslü sayılarda olduğu gibi iki video halinde işleyeceğiz. İlk videomuzda bu şekilde basit temel şeyler. İkinci videomuz birazcık daha üst düzey, birazcık daha TYT'ye yönelik olacak. O yüzden hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Şimdi köklü sayı nedir? X eleman R, N eleman Z artı ve n büyük eşit 2 olmak üzere bu şekildeki ifadelere ne diyormuşuz? Köklü sayı diyormuşuz. Şimdi köklü sayıyı gösterirken şu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Burada şurada n dediğimiz olay bizim kökümüzün derecesi olmuş olacak. Okurken de n'inci dereceden kök içerisinde işte burada ne varsa onu söyleyeceğiz. Burada ne var? X var. N'inci dereceden kök içerisinde x diye okuyoruz. Altta da hemen örneklerimizi inceleyelim. Burası nedir arkadaşlar? Kökümün derecesi nedir burada? 4'tür. O zaman ben bunu okurken nasıl okuyacağım? 4. dereceden kök içerisinde 3 diye okuyacağım. Bir altı kökümün derecesi 7. Bunu nasıl okuyorum? 7. dereceden kök içerisinde 72. Kökümün derecesi 3. 3. dereceden kök içerisinde 43 diye okuyorum. Hemen bir altta bakın burada kökün derecesi yazıyor mu? Yazmıyor. Eğer ki kökün derecesi yazmıyorsa ben onu 2 olarak kabul edeceğim. Kareköklü sayılar. Yani buna biz kare köklü sayı diyoruz. Köklü sayı. Eğer ki kökümün derecesi 2 ise bu 2'yi yazmayız arkadaşlar. Direkt kök şeklinde veririz. Buradan bunu ne diye okuyacağız? Kökümün derecesi 2, ikinci dereceden kök içerisinde 10 diye okuyacağız. Eğer ki kökümüzün derecesi 2 ve 3 olduğu zaman gene şurada söylemiş olduğumuz tarzda okuyabiliriz. <clears throat> 3. derece, 2. derece şeklinde okuyabiliriz. Fakat bunların özel okunuşları var. Eğer ki kökümün derecesi 3 ise küp kök, eğer ki kökümün derecesi 2 ise karekök şeklinde okuyacağız. Altta da dikkat yazdık zaten. Kökün derecesi 2 olduğu zaman kökün derecesi yazılmaz. Hemen devam ediyoruz. Köklü ifadenin tanım aralığı. Şimdi bir köklü ifade n'inci dereceden x gibi bir ifade olsun. Bunun reel sayı olabilmesi için eğer ki kökümün derecesi yani n, bu n dediğim sayı tek ise x her şey olabilir. Negatif sayı olabilir, pozitif sayı olabilir, hiçbir problem yok. Ama eğer ki köklü ifademde kökümün derecesi yani n dediğim sayı bir çift sayı ise o zaman benim buradaki x'imin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor.
X'imizin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Ama kökümüzün derecesi tekse buradaki x'imiz her şey olabilir. Fakat kökümüzün derecesi çift ise kökümüzün içerisinin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Şimdi hemen bir örneğimize devam edelim. Karekök içerisinde x artı 3 ve 5. dereceden kök içerisinde x eksi 4 ifadesini reel sayı yapan x'in değer aralığını bulalım. Hadi bulalım. Şimdi birinci köküme baktım. Birinci köküm nedir arkadaşlar? Karekök içerisinde x artı 3. Kökümün derecesi yazmıyor. Kök derecesi yazmıyorsa o zaman kökümüzün derecesi kaçtı? 2 idi. Kökümün derecesi çift mi? Çift. O zaman bunun bir reel sayı olabilmesi için ne olması lazım? İçerisinin sıfırdan büyük eşit olması lazım. İçerisinin sıfırdan büyük eşit olması lazım. Attım 3'ü karşı tarafa. X büyük eşit ne olmalıdır? Eksi 3 olmalıdır. İkinci köke bakıyorum. İkinci kökümde nedir? 5. dereceden x kök içerisinde x eksi 4. Kökümün derecesi bir tek sayı olduğu için içerisi ne olabiliyordu? Her şey olabiliyordu. Yani burada siz x yerine ne yazarsanız yazın. Burası ne olacak arkadaşlar? Bir reel sayı olacak. Bir reel sayı olacak. O zaman benim şu ifademin toplamının da bir reel sayı olması için ne olması lazım? Hem buranın birinci karekökümün reel sayı olması lazım. Hem de ikinci kareköküm 5. dereceden kökümün reel sayı olabilmesi lazım ki ben iki tane reel sayıyı topladığım zaman sonucumda ne olsun? Reel sayı olsun. O zaman burada bu toplamı reel sayı yapan aralık nedir? X'in büyük eşit 3 olduğu aralıktır. Yani eksi 3'ten kapalı artı sonsuzdan açık aralık. Bu aralık bu toplamı reel sayı yapan aralıktır. Hemen devam ediyoruz. Köklü sayıların üslü sayıya çevrilmesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz bir köklü sayı sorusu çözerken bir baktık ki işin içinden çıkamıyoruz. İşin içinden çıkılmayacak noktalara geldik. O zaman bir köklü sayıyı üslü sayıya çevirerek bildiğimiz üslü sayı formüllerinden soruları çözebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağım? N eleman z artı n büyük eşittir 2 için, bakın bu tanımlar önemli. Ne söylüyor burada? N dediğimiz ifade nedir? Kökün derecesidir. Diyor ki sana kökün derecesi pozitif tam sayı olacak ve 2'den büyük eşit olacak. Kök içerisinde a üzeri m n'inci dereceden. Ben şimdi bunu üslü sayıya çevireceğim bak. Sayımı aynen yazdım. Kuvvet bölü kökün derecesi. Ne yapmış oldum? Üslü sayıya çevirmiş oldum. Örnek ne yazalım?
Burada yazdık zaten. Karekök içerisinde 6. Karekök içerisinde 6. Sayımı yazıyorum. 6. 6'nın kuvveti nedir? 1'dir. Bakın kuvveti yukarıya yazıyorum. Bölü kökümün derecesi nedir? 2'dir. 6 üzeri 1 bölü 2. Aynı şekilde 7. dereceden kök içerisinde 3 üzeri 4. Sayımı yazdım. 3'ü yazdım. 3'ün kuvvetini pay olarak yazıyorum. Kökün derecesini payda olarak yazıyorum. Bir köklü sayıyı bu şekilde üslü sayılara çevirebiliyoruz. Hemen örneğimizi inceleyelim mi? Karekök içerisinde 3 üzeri x artı 1, küp kök içerisinde 9 üzeri x eksi 1 eşitliğini sağlayan x değerlerini bulalım. Şimdi sevgili arkadaşlar iki tane köklü ifade birbirine eşit. Burada nasıl bir yol uygulayabiliriz? Mesela şuranın karesini alırsam şuradaki kök gidecek ama buranın küpünü almam lazım. Bir tarafın karesini alıp bir tarafının küpünü alabilir miyim kafama göre? Alamam. Eşitlik bozulur çünkü. Eşitlik bozulmasaydı her iki tarafa da aynı işlemi yapabilirdik. Eşitlik bozulmayacak. O halde ben burada köklü sayı bilgisinden işin içinden çıkamayacağım şu an. Ne yapayım? Bunları üslü sayıya çevireyim. Tabanım ne? 3. 3 üzeri x artı 1 bölü kökün derecesi 2. Üslü sayıya çevirdim. Burası nedir? Tabanım 9, 9, 9'un kuvveti pay oluyor. X eksi 1 bölü kökün derecesi de nedir? 3'tür. Bak 3 üzeri bir şey, 9 üzeri bir şey. Biz üslü sayılar videomuzda anlatmıştık. Demiştik ki eğer ki iki tane üslü sayı tabanları birbirine eşitse, tabanlar birbirine eşitse o zaman üstler de birbirine eşittir. Kuvvetler de birbirine eşittir. Hocam burada tabanlar birbirine eşit değil. Bir tanesi 3, bir tanesi 9. Ama ben şunu biliyorum. 9 nedir? 3'ün karesi değil midir? Bu 3'ün karesinin x eksi 1 bölü 3. kuvveti. Bu nedir arkadaşlar? Üssün üssü. Üssün üssünü alırken ne yapıyordum? Kuvvetleri çarpıyordum. 2 çarpı x eksi 1. X'i çarpıyorum. Eksi 1'i çarpıyorum. Ne oldu burası? 3 üzeri 2x eksi 2 bölü 3 olmuş oldu. Gördük mü? Şimdi ne oldu burası? Ne geldi burası? 3 üzeri x artı 1 bölü 2 eşittir 3 üzeri 2x eksi 2 bölü 3 olmuş oldu. Gördük mü? Tabanlarım 3, 3. Eğer ki tabanlarımız eşitse evet. Üstlerimiz de birbirine eşittir. X artı 1 bölü 2 eşittir 2x eksi 2 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3x artı 3 eşittir 4x eksi 4 oldu. 3x'i attım sağa, eksi 4'ü çektim sola. Ne gelecek sevgili arkadaşlar buradan? X eşittir 7 olarak bulunmuş olacak.
Üslü sayıların, pardon köklü sayıları bu şekilde üslü sayıları çeviriyoruz. Aynı şekilde elimizde olan bir üslü sayıyı da bu formülün tersine giderek köklü sayıya çevirebiliriz. Yani hangisinde çok daha iyi hissediyorsanız kendinizi, köklü sayı ve üslü sayı fark etmez. Onları birbirlerine döndürerek soruları rahat bir şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle kağıdımızı da bir ortalayalım. Kaymış galiba. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kökten kurtarma. Bakın burası önemli. Buraya dikkatle dinleyin. Bir üslü sayıyı kökten nasıl kurtarırım? Elimde bir üslü sayı var. Ne olsun? Burada tanım olarak söylüyor zaten. Şimdi ben size teker teker anlatıyorum. İşte n eleman z artı ve n eşittir büyük 2 olmak üzere n'inci dereceden x üzeri n kök içerisinde bunu kökten kurtaracağız. İşte n tekse normal çıkacak, çiftse mutlak değer çıkacak vesaire vesaire. Nasıl çıkartmamız gerektiğini şimdi anlatacağız arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Elimde bir tane köklü ifade var. Karekök içerisinde 6 olsun. Benim bu karekök içerisinde 6'yı kökten kurtarabilmem için kuvvetini almam lazım. Peki kaçıncı kuvvetini alacağım? Kökün derecesi neyse o kuvvetini alacağım. Kökümün derecesi burada yazmadığım için nedir? 2'dir. O zaman ben bunu kökten kurtaracaksam karesini almış olacağım. Kökün derecesiyle kuvvet birbirine eşitse bunlar gidecek. Sayı dışarıya direkt çıkmış olacak. Fark etmez. Kökün derecesi mesela küp kök 5 üzeri 3 olsun. Şuradaki 3 dışarıda da olabilir, içeride de olabilir, fark etmiyor. Kökümün derecesi 3, sayımın kuvveti 3. Kök derecesiyle kuvvet eşit mi? Eşit. O zaman kökle kuvvet birbirini götürdü. Dışarıya ne olarak çıktı? 5 olarak çıktı. Peki hocam buradaki mutlak değer nedir? Buradaki mutlak değer muhabbeti de şudur arkadaşlar. Eğer ki kökün derecesi çiftse ben bunu dışarıya 6 olarak çıkardım ya. Mutlak değer 6 olarak çıkarmam gerekiyor. Neden? Çünkü bir önceki sayfamı, hatta iki önceki sayfamızda kareköklü sayıların tanım aralığıyla alakalı konuşmuştuk. Neydi? Eğer ki kökümüzün derecesi çiftse içerisi sıfırdan büyük olacaktı. Doğru mu? İçerisi sıfırdan büyük eşit olacaktı. İşte o yüzden kökün derecesi çiftse biz bunu mutlak değer ile çıkartıyoruz ki içerisi ne olmuş olsun? Sıfırdan büyük eşit olmuş olsun. Burası pozitif olduğu için çok sıkıntı olmadı. Ama şurası negatif olsaydı mesela dördüncü dereceden eksi 2 üzeri 4 olsaydı. Bu sefer şöyle mi çıkaracaktık? İşte burası 4, burası da 4. Bunlar birbirini götürdü. Bu dışarıya eksi 2 olarak çıktı mı diyecektik? Hayır. Bu dışarıya nasıl çıkacak? Mutlak değer içerisinde eksi 2 olarak. Mutlak değer içerisinde eksi 2 de nedir arkadaşlar? 2'dir. Tamam. Burada eğer ki kökümün derecesi çiftse dışarıya mutlak değer içerisinde çıkartıyorum. Ama kökümün derecesi tekse dışarıya nasıl çıkartıyorum? Olduğu gibi çıkartıyorum.
Örneklerimizi inceleyelim. Eksi 4'ün karesi. Bak kökümün derecesiyle kuvvet aynı mı? Aynı. Gitti gitti. Dışarıya nasıl çıkartıyorum? Mutlak değer içerisinde eksi 4 diye çıkartıyorum. Zaten eksi 4'ün karesi nedir? 16'dır. 4'ün karesi de 16'dır. Değişen bir şey olmuyor ki. Ama işte burasının karekökün tanımlı olabilmesi için içinin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor ya. O yüzden biz burada mutlak değeri kullanıyoruz. Hemen bir altta küp kök eksi 5'in küpü. Kökümün derecesi 3. İçerideki sayımın kuvveti 3. Kök derecesiyle kuvvet aynı olduğu için kök gitti, kuvvet gitti. İçeriye bakın. Kökün derecesi tek olduğu için nasıl çıktı dışarıya? Olduğu gibi çıktı. Mutlak değer içerisinde çıkmadı. Hemen devam. 6. dereceden 3 üzeri 6 nasıl çıkıyor dışarıya? 6'lar gitti. Kökümün derecesi çift olduğu için mutlak değer içerisinde çıkıyor. Mutlak değer içerisinde 3 de neye eşittir zaten? 3'ün kendisine eşittir. Hemen sorularımızı çözelim. Karekök içerisinde 2'nin karesi. Kökün derecesi yazmadığıma göre neydi arkadaşlar? Evet, 2 idi. Kök derecesi gitti, kuvvet gitti. Dışarıya nasıl çıktı? Mutlak değer olarak çıktı. Artı kökümün derecesi 3. Kuvvetim 3. O zaman kökün derecesiyle kuvvet birbirini götürdü. Kökümün derecesi tek olduğu için nasıl çıkacak dışarıya? Olduğu gibi çıkacak. Eksi. Kökümün derecesi çift. Gitti gitti. Kökün derecesi çift olduğu için dışarıya nasıl çıkacak? Mutlak değer olarak çıkacak. Mutlak değer 2 nedir? 2'dir. Eksi 4. Eksi 8 dışarıya nasıl çıkacak? Eksi 8. Burası mutlak değer olduğu için ne olması lazım? Dışarıya 8 olarak çıkması lazım. Bir de önünde eksi vardı burası. Ne gelecek? Eksi 8 gelecek. 2 eksi 4 eksi 2 eksi 8 daha ne gelecek sevgili arkadaşlar? Eksi 10 gelmiş olacaktır. Devam ediyorum. Dördüncü dereceden kök içerisinde eksi 3 üzeri 4. Kökümün derecesi 4. Kuvvetim 4. Kök derecesiyle sayının kuvveti eşit olduğu için kök gitti. Dışarıya nasıl çıkartıyorum? Mutlak değer içinde çıkartıyorum. Çünkü kökümün derecesi çift. Eksi 5. dereceden eksi 2 üzeri 5. Kökümün derecesi 5. Kuvvetim 5. Kök birbirini götürdü. Peki dışarıya nasıl çıkacak? Olduğu gibi çıkacak. Kökümün derecesi çünkü bir tek sayıydı. Bu eksi 2. Dışarıya çıktı olduğu gibi. Artı küp kök eksi 7'nin küpü. Kökümün derecesi 3. Kuvvetim 3. Kök gitti. Kuvvet gitti. Dışarıya nasıl çıkartıyorum? Olduğu gibi çıkartıyorum. Çünkü kuvvetim bir tek sayı. Düzenleyelim. Mutlak değer içerisinde eksi 3 nedir? Artı 3'tür. Eksi çarpı eksi 2'den ne gelecek? Artı 2 gelecek. Eksi 7 önünde de artı vardı. Ne geldi burası? Eksi 7 geldi. 3 artı 2 5. Eksi 7 daha ne gelecek? Eksi 2 gelmiş olacaktır.
Evet, kökten kurtarma bu şekilde arkadaşlar. Neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? Dışarıya çıkabilmesi için içerideki sayının kuvvetiyle kökün derecesi aynı olacak. Bu bir. Bu bir. İki. İkincisi ne olacaktı? Eğer ki kökün derecesi çift ise mutlak değer içerisinde çıkıyor. Eğer ki kökün derecesi tek ise olduğu gibi çıkıyor. Bravo. Şimdi buraya bir not yazdık. Bu notta neyi söylemek istiyoruz? Bu notta şunu söylemek istiyoruz. Şimdi köklü bir ifadeyi dışarıya çıkartacağız ya. İçeride köklü sayının bir kısmı dışarıya çıkabilir. İçerideki köklü sayının bir kısmı dışarıya çıkabilir. Nasıl çıkacak dışarıya? Hemen şurada gösteriyoruz. Şimdi karekök içerisinde 300. Karekök kökümün derecesi nedir? 2'dir. Bu 300'ün dışarıya çıkması için üstünde ne olması lazım? 2 olması lazım ki bu 2 ile bu kök birbirini götürsün. Bu dışarıya 300 olarak çıksın. Ama içerisi 300 herhangi bir sayının karesi şeklinde yazılabilir mi? Yazılamaz. O zaman benim burayı birazcık makyaj yapmam lazım. Şimdi 300 bir sayının karesi ile bir sayının çarpımı olabilir mi? Olabilir. Mesela ne olabilir? 3 çarpı 100 şeklinde olabilir. Burayı düzenlersem karekök içerisinde 3 çarpı 100 neydi arkadaşlar? 10'un karesiydi. Bak burada çarpım durumunda olduğu için bunlar eğer dışarıya çıkabiliyorsa ayrı ayrı çıkabilirler. Çarpım durumundaysa. Toplam olmuş olsaydı çıkabilir miydi? Kesinlikle. Çıkarma olsaydı çıkabilir miydi? Kesinlikle. Eğer ki burası çarpma veya bölme ise ayrı ayrı dışarıya çıkabilirler. Nasıl çıkacaklar? 10'un karesi karekök içinde kare ve karekök ne oldu? 10 dışarıya çıktı. Çünkü onun kuvveti 2. İçerisinde bulunduğu kökün derecesi de 2 olduğu için 10 kendini kurtardı. Peki 3 dışarıya çıkabilir mi? Kuvveti yok. Eğer 3'ün kuvveti 2 olsaydı 3 de dışarıya çıkacaktı. Ama 3 dışarıya çıkamaz. O zaman 3 içeride nasıl olacak? Olduğu gibi kalacak. Yani bu sayı ne olacakmış arkadaşlar? 10 kök 3 olacakmış. Peki hemen buraya devam edelim. 243. Şimdi 243 nedir? 3 üzeri 5'tir, öyle değil mi? 3 üzeri 5'tir. Şimdi bakıyorsun. 4. dereceden 3 üzeri 5. Kökümün derecesi ile kuvvetim aynı mı? Değil. Aynı olmuş olsaydı sadeleşecekti. Ama bunlar aynı değiller. O yüzden bu çıkamaz. Benim buraya makyaj yapmam lazım. Ve ben bunların ayrı ayrı iki sayının çarpımı şeklinde yazabilirsem buradan dışarıya bir şeyleri kurtarabilirim. 4. dereceden 3 üzeri 5'i şöyle yazamaz mıyım? 3 üzeri 4 çarpı 3 şeklinde. Üslü sayılarda tabanlar aynı olduğu zaman üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Bak şimdi ne oldu? 3'ün kuvveti 4 oldu. Kökün derecesi 4. Şuradaki 3 kendini kurtardı. Bu çıktı dışarıya 3 diye. Şuradaki 3'e bakıyorsun. Buradaki 3'ün herhangi bir kuvveti var mı? Yok. O zaman buradaki 3 dışarıya çıkamaz. Bunun dışarıya çıkması için şunun da üstünün 4 olması lazım. Çünkü kökün derecesi 4.
Tamam. O yüzden buradaki 3 dışarıya çıkmıyor. Buna ne diye kaldı içeride? 3 çarpı 4. dereceden kök içerisinde 3 diye kalır. Dışarıya çıkmaz. Çünkü derecemiz kökümüz 3'ümüzün kuvveti olmadığı için. Anlaştığımızı umuyorum ve devam ediyorum. Şimdi geldik köklü sayılarda 4 işlemi. Köklü sayılarda 4 işlem. Önce toplamayı ve çıkarma işlemini inceleyelim. Toplama ve çıkarma işlemleri birbirlerine çok benziyorlar arkadaşlar. Köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerini yapabilmemiz için köklü ifademizin derecelerinin ve içlerinin aynı olması lazım. Tekrar ediyorum. Derecelerinin ve içlerinin aynı olması lazım. Ne yapacağız? Ortak parantez alıp çıkaracağız bunları. Şimdi 2 kök 3 ile 4 kök 3'ü topluyor. 2 kök 3 artı 4 kök 3'ü topluyor. Bu toplama işlemini yapabilir miyim? Hemen köklü ifadelere bakıyorum. Karekök 3, karekök 3. Aynı mı? Aynı. O zaman aradaki işlemimin toplama işlemi katsayılarını topluyorum. 2 kök 3 ile 4 kök 3'ü topladım. Ne gelecek? 6 kök 3 gelmiş olacak. Hemen şuradan devam. Karekök içerisinde 2 eksi 3 kök 2. Köklü ifadelerim var. Burası nedir arkadaşlar? Karekök 2. Burası nedir? Karekök 2. Bak hem içleri aynı 2 hem de dereceleri aynı. O zaman bu işlemi de yapabilirim. Katsayıları çıkartıyorum. Buranın katsayısı nedir? 1. Buranın katsayısı nedir? 3. Karekök 2. Ne gelecek burası da? Eksi 2 kök 2 gelmiş olacak. Peki şöyle olmuş olsaydı. Karekök 2 artı 2 küp kök 2 olmuş olsaydı bu toplama işlemini yapabilir miydik? Yapamazdık. Neden yapamazdık? Şundan dolayı. Bunun derecesi 2, bunun derecesi 3. Tamam, içleri aynı olabilir. Ama derecelerinin de aynı olması lazım. Toplama ve çıkarma işlemi yapabilmemiz için. Bunu toplayabilir miyiz? Toplayamayız. Bu olduğu gibi kalır arkadaşlar. 2 küp kök 2 şeklinde. Bunu olduğu gibi bırakıyorum. Çünkü köklerimin içlerinin aynı olması toplama veya çıkarma işlemi yapabileceğim anlamına gelmez. Ne olmalıdır? Hem köklerinin içi aynı olacak hem de ne aynı olacak? Köklerimin dereceleri aynı olacak. Devam. Karekök 50 artı karekök 32 eksi 3 kök 8. Şimdi karekök 50, karekök 32, 3 kök 8. Hocam dereceler aynı. Evet ama içler farklı. Yapamam. Toplama çıkarma işlemini yapamam. Yapabilmem için ne olması gerekiyor? Hem derecelerin hem içlerin aynı olması lazım. Dereceler aynı mı? Aynı. O zaman içlerini aynı yapmaya çalışmam lazım. Az önce öğrendiğimiz formül vardı. Neydi? İki sayının çarpımı şeklinde yazılabildiği zaman karekökün içerisi, çarpma işlemi varsa içeride sayılar dışarıya çıkabiliyordu. Bunları da ona benzeteceğim. Şimdi şurayla bir düzenleyelim bakalım. Kökümün derecesi 2. O zaman düzenlerken bir sayının karesi olacak şekilde yazayım ki kökün derecesi 2 olduğu zaman bunlar dışarıya çıkabilsinler.
50 nedir? 25 çarpı 2'dir. Artı karekök içerisinde 16, 32 nedir? 16 çarpı 2'dir. Eksi 3 kök 8 nedir arkadaşlar? 4 çarpı 2'dir. 25 çarpı 2. 25 nedir? 5'in karesi. Kökümün derecesi ile sayımın kuvveti aynı olduğu için bu dışarıya çıkar. Bu çıkar mı? Çıkamaz. Kaldı. 16 nedir? 4'ün karesi 4 olarak çıktı. 4 kök 2. Eksi. Bu nedir arkadaşlar? 2'nin karesi dışarıya çıkar. 2 diye. Önünde de bir de 3 çarpanı var. Bu da ne olacak? 6 kök 2 olmuş olacak. Karekök 2, karekök 2, karekök 2. Hem dereceleri aynı hem de içleri aynı. O zaman ben bu işlemi yapabilirim. 5 artı 4, 9 geldi. 9 eksi 6, 3 kök 2 olarak bulunabilir. Devam. Küp kök 81 eksi 2 çarpı küp kök 24 artı 3 çarpı küp kök 3. Hadi bunu yapalım. Bak gene aynı şekilde dereceleri aynı mı? Aynı. O zaman içlerini düzeltmem lazım. Şimdi birazcık uyanık olmamız lazım. Nasıl düzelteceğiz? Şimdi burada dereceler 3 mü kardeşim? 3. O zaman bunun kökün dışına çıkabilmesi için bir sayının küpü olarak yazmam gerekmiyor mu? Evet. Ben hemen bakalım. 81. Nedir 81? Küp kök 20... 81'i nasıl yazacağız arkadaşlar? 3 üzeri 4'tür 81. Evet, 27 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. Eksi 2 çarpı küp kök 24'ü nasıl yazarım? 8 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. Hemen bir 6 yazayım. 3. dereceden 27 çarpı 3 eksi 2 çarpı küp kök 8 çarpı 3 artı 3 çarpı küp kök 3 şeklinde. 27 3'ün kuvvetidir. Kökün derecesi 3 olduğu için dışarıya ne olarak çıktı? 3 olarak çıktı. 3 çarpı küp kök 3. Eksi 2 var burada bir tane. 8'de nedir? 2'nin küpüdür. Dışarıya nasıl çıkacak? 2 diye çıkacak. Bir 2 de önünde var. Çarparsam ne gelecek? 4 tane küp kök 3 gelmiş olacak. Artı burası da zaten neydi? 3 çarpı küp kök 3'tü. Bak dereceleri 3'tü zaten. Dereceleri oynamadım. Neyi düzelttim? Köklerin içini düzelttim. Hemen yapalım. 3 eksi 4 eksi 1 artı 3 daha ne gelecek? 2 küp kök 3 gelmiş olacaktır. Tekrar köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapabilmemiz için 1. Köklerinin derecelerinin ve içlerinin aynı olması gerekiyor. 2. Toplama ve çıkarma işlemi yaparken köklerin katsayıları arasında toplama ve çıkarma işlemi yapabiliyoruz.
Şimdi geldik çarpma ve bölme işlemlerine. Şimdi çarpma ve bölme işlemleri birazcık toplama ve çıkarmaya göre daha basit. Nedir basit olan? Çarpma ve bölme işlemlerinde köklerinin içlerinin aynı olmasına gerek yok. Köklerin derecelerinin aynı olması lazım. Köklerin dereceleri aynı olduğu zaman biz onları aynı kök içerisinde çarpıp veya bölebiliriz. Bakın şimdi küp kök 3 ile küp kök 6. Kökümün derecesi nedir? 3, 3. O zaman ben bunları çarpabilirim. Tek kök içinde. 3 çarpı 6 şeklinde. Ne gelecek burası da? Küp kök 18 gelmiş olacak. Devam. 6. dereceden kök içerisinde 2, 6. dereceden kök içerisinde 4. Köklerimin dereceleri aynı mı? Aynı. O zaman ben bu çarpma işlemini yapabilirim. 2 çarpı 4. Ne gelecek? 6. dereceden kök içerisinde 8 gelecek. 4 kök 3 çarpı kök 3. Hocam bunun önünde bir katsayı var ama bunun önünde bir katsayı yok. Fark etmez. Ne yapıyoruz? Köklü sayılar ile köklü sayıları, normal sayılar ile normal sayıları çarpıyoruz. 4'ü yazdım. Şunun önünde bir sayı olmadığı için 4'ü yazdım. Hatta bunun önündeki katsayısı 1 olduğu için ne yazıyoruz buraya? 4 çarpı 1'den 4 geliyor. Kök 3 ile kök 3'ü çarpalım. Kök 3 çarpı 3. Köklerimin dereceleri aynı olduğu için çarpma işlemini yapabildim. Ne geldi burası? 4 kök 9 geldi. 9 da dışarıya nasıl çıkar? 3 diye çıkar. 4 kere 3'ten burası ne gelecek? 12 gelmiş olacak. Devam. 2 kök 7 çarpı 3 kök 4. Çarpma işlemini yapabilir miyim? Kökümün derecesi 2, kökümün derecesi 2 yapabilirim. Tam sayılarla tam sayıları çarpıyorum. 2 kere 3 6. Kök içerisinde 7 ile 4'ü çarptım. 28 geldi. Kök 8 çarpı kök 8. Derecelerim aynı mı? Aynı. İçeride çarpıyorum. 8 çarpı 8. 8 çarpı 8 nedir? 64'tür. 64 de 8'in karesi olduğu için dışarıya ne diye çıkar? Direkt 8 diye çıkartabiliriz. Anlaşıldı mı? Bölme işlemi de aynı arkadaşlar. Köklerimin derecelerinin aynı olması yeterli. Kök 15 kök 3. Derecelerim 2 2. O zaman ben bunları tek kök içerisinde bölebilirim. 15 bölü 3'ten ne gelecek? Kök içerisinde 5 gelecek. Dördüncü derece dördüncü derece. Tek kök içerisinde bölebilirim. 8 bölü 2'den ne gelecek? Dördüncü dereceden kök içerisinde 4 gelecek. Kare kare, yani köklerin her ikisi de 2. Aynı şekilde çarpma işleminde ne yapıyorsak bölme işleminde de aynı şekilde. O zaman ben bunları tek kök içerisinde bölebilirim. Peki katsayıları ne yapacağım? Onları da kendi aralarında böleceğim. Çarpı karekök içerisinde 6 bölü 2. 6 3'e böldüm 2. 6 bölü 2'den ne gelecek? 2 kök 3 gelmiş olacak. Köküm derecesi 2, köküm derecesi 2. Önünde tam sayı var. Hiç fark etmez. 8 bölü 2 çarpı 32 bölü 2. Ne gelecek? 8 bölü 2. 4 çarpı 32 bölü 2 nedir? 16'dır. Dışarıya çıkar mı? 16 çıkar. Nasıl çıkar? 4 diye çıkar. 1 4 de önünde vardı. 4 çarpı 4'ten ne gelecek sevgili arkadaşlar? 16 gelmiş olacak.
Peki 5 çarpı küp kök 8 bölü küp kök 2 fark etmiyor. 5 çarpı altta bir şey olmadığı için 5 5'i direkt olduğu gibi yazdım. Küp kök 8 bölü 2. 5 çarpı küp kök ne gelecek burası da? 4 gelmiş olacaktır. Köklü sayılarda çarpma ve bölme işlemleri de bu şekilde sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda köklü sayılarda birazcık daha farklı formüller öğrenip birazcık daha soru çözeceğiz. Temel düzeyde, basit düzeyde yapmanız gereken, bilmeniz gereken şeyler bunlar. Bunları iyi bir şekilde öğrenirseniz işlem hızınız artar. Bunları iyi bir şekilde çalışırsanız anlatacağımız daha sonraki formülleri çok daha rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.